Arkadaşlar çok güzel bir kafeye geldim. Müzik eşliğinde telif yemesem bari.
Arkadaşlar bugün vlog çekemedim. Yani çekebildim, videoyu zaten yükleyeceğim. Bir kafeye gittim. Kafe kapanmış. İsmi e, güzel bir kafe yani, böyle çiçeklerin filan, suların, çeşme, çeşme, çeşme var arkadaşlar. Çeşmenin içinde böyle çiçek yapraklar filan var. Öyle bir e, şey gördüm işte. E, Ee, Instagram'dan bir de işte zaten ChatGPT önerdi bana. Oraya gidecektim. Ama gittiğim yerde kapanmış. Kapandığı için e, onun hemen yakınındaki şeye gittim, kafeye gittim arkadaşlar. O yüzden oraya gidemedim. Zaten kapanmış ama mesela Google yorumlarına baktığımda hala yorumlar falan var. Gözüküyor yani Google yorumları. Ona rağmen gittiğimde kapalı ve e, sanki böyle nasıl desem e, e, mesela yıllardır falan ya da aylardır, aylardır hiç gidilmemiş gibi duruyordu kafe. Ama dört gün önce yorumu var Google'da. Ben tekrar tekrar baktım, şaşırdım hatta neden kapalı. Herkes kapalı olduğunu söyledi. Başka yere gittim ben de o yüzden. Ee, gittiğim kafe de güzel arkadaşlar. Orada zaten çok e, konuşamadım. Zaten bir şey diyemedim. Çünkü biliyorsunuz YouTube'da telif attığı için bana. O yüzden e, şey yapamadım. Yani konuşamadım. Sadece müzik. Müziği zaten kısacağım. Kafeyi gösterdim size. Onu da zaten izlersiniz arkadaşlar. Çok yoruldum. Bir kafeye gittim geldim. Bir de metroyu karıştırdım ben şu anda. Biraz yolumu uzattım. Onun harici bu şekilde akşam çıkar mıyım bilmiyorum. Kararsızım ama size dediğim gibi bu yüzden vlog çekemedim. Bir de e, kafe çok uzaktaydı yani benim bulabileceğim bir yerde değildi. Bulabileceğim bir yerde olmadığı için de giderken falan konumu açmam gerekti. Konumu açtığım için de yani konumla gidiyorum. Bir size video çekip bir de konumdan takip edemem. İkisini <laughs> bir arada yapmak çok zor olur yani. O yüzden sadece konumla takip ettim. Dönerken de konumu açtım. Konumu takip ettim. Hiç video çekemedim o yüzden. Ya o yüzden bu sebeple çekemedim yani. Uzağa da gittim bir de hani yolları falan bilmediğim için bilsem okey ama bilmiyorum arkadaşlar. O yüzden e, böyle oldu. Video çekemedim. Şimdi böyle yürürken size bir video çekmiş olayım. Ama bu sebeple çekemedim bugün böyle. Yani çok az çekmiş oldum yani. Öyle.